Sakın cenazelerinizi bu böyle yalap çalap adamlara teslim etmeyin. Siz de inin, size bir şey diyemezler. Cenazenin sahibisiniz. Siz de inin, çok bir şey. Kıbleye döndürmüyorlar. Böyle yan yatırıyor. Ondan sonra zaten toprak gevşeyince dönüyor sırtın üstüne. Yani sırtın üstüne yatıyor demek istiyorum. Tam ters dönüyor demek istemiyorum. O da iyi bir şey değil. Sünnet nedir? Tam kıbleye döndüreceksin. Onun için arkasını çok güzel toprakla besleyeceksin. Orada hocanın işi var, hemen gidecek diye zarfı alıp bilmem ne cenaze imamının veya alttakinin hemen zarfı alayım gideyim ben, sen ne yaparsan yap yani. Kapatmadan da zarfı alamıyor. Çabuk olun çabuk olun bilmem ne. Ondan sonra ölünün arkasını beslemiyor. Yüzünü kıbleye döndürmeden yalap şalap ben böyle rastladım. Yani kaç defa müdahale ettim. Ne yapıyorsunuz ya dedim. Koronada bir şey efendi defnetmeye gittik yani. Mübarek bir zatı falan senin çok sevdiği bir şey efendiydi ya. Yalap şalap bir şey gittiler. Ne yapıyorsun dedim ya. Korona şu korona. Gelme o zaman. Cenazeye gelme. Koronadan korkuyorsan. E geldiyse adamı defnediyor.